Nostalji oyun kuşağımız Mafia 2 efsanesinde Vito'nun kaderini yaşamaya devam ediyoruz. CoCoBoNCo oynuyor. 10. bölüm oda servisi bölümünde Clemente ailesini ortadan kaldırmıştık. Joe'la birlikte onlara bir bombalı suikast düzenlemiştik. Daha sonra Marty nin ölümünde yıkılan Joe'yu zencilerin barından almaya gittiğimizde Joe masaya vurmuştu böyle silahını.
The hell is that?
Lanet olası zenciyi öldürmüştü abi. Evet. Gençler, oyunda bir nokta var. Bölümleri geçerken her bölümde herhangi bir yerde gizlenmiş olan posterler, afişler ve dergiler oluyor abi. Bu dergileri topladığınız zaman da oyunda ekstra içerikler açılıyor. Açıyoruz. Aha.
Hey, Vito.
Aha. Henry.
Time no see.
Sure.
Oğlum bu vuruldu.
Long time.
Kaç bölüm oluyor bunun vuruldu ya?
A drink. Let's take my car.
Bunun vuruldu kaç bölüm oluyor birader? Biz cezaevine girmeden önce vuruldu bu. Evet evet. Şişmanı öldürürken vuruldu.
Well, I guess you know Clemente's dead, along with everybody else.
Bir daha görmedik.
Listen, Vito, I know Falcone had something to do with this. And I'm worried that he's gonna want to take out what's left of the family.
And I should care about this, why?
Well, yeah, look, about you going away. I'm sorry for what Clemente did to you. But he got what was coming to him, right? I don't give a rat's ass about that old bastard. Matter of fact, I'd work for Falcone just the same.
You saying you want to join up with us?
Yeah, and since you work for him, I thought, maybe... You think you could put in a good word for me?
Yeah, sure. Me and Joe can
Şimdi Clemente ailesini ortadan kaldırdığımıza göre Henry'nin bir işi kalmadı.
Thanks, Vito.
Henry Sicilyalı bizim hemşerimiz bizimle çalışmak istediğini söylüyor.
I owe you one.
So, how's life?
Büyük ihtimalle biz de onu Eddie Scarpa ile ön görüşmeye götürüyoruz.
You mean before or after half the guys I know got killed? That business at the hotel. You wouldn't know anything about that, would you?
Abi sonbahardayız, sis var.
Got no idea what you're talking about.
Yeniden kar yağmasını bekliyorum oyunda.
That's funny, because a buddy of Joe's got popped in the parking lot that day.
Kar yağdığı zaman çünkü inanılmaz bir atmosfer oluyor. Bu atmosferi ben sevmedim abi.
So I just figured you two in on it.
Buddy of Joe's?
Bu atmosfer bana Grand Theft Auto
Who you talking about?
You know, that fucking kid used to come into Freddy's with Joe all the time.
serisinin Liberty City versiyonunu hatırlatıyor.
What's his name?
Bu atmosfer benim sevdiğim atmosfer değil.
Mikey, Mickey, whatever the fuck his name was.
You mean Marty?
Yeah, that's the kid. Get a voice like fucking Minnie Mouse.
Şu anda bak Henry şeyden bahsediyor bize abi.
So you sure you weren't there that day?
Clemente ailesinin ortadan kaldırıldığı suikastten bahsediyor.
Positive.
Marty diye bir çocuk öldü falan diyor.
Me and Joe were out taking care of something for our boss that day.
Joe'nun arkadaşıydı o diyor.
That's all I'm gonna say.
Onun orada ne işi vardı?
You know what?
Joe da mı oradaydı?
It don't matter anyway.
Siz de mi oradaydınız diyor.
But do me a favor, would you?
Yeah, sure.
Next time, get a better disguise than a phony fucking mustache.
<laughs> O lanet olası bıyığı bir daha takma.
I saw you two pricks from a mile away.
You know what? Can we please not talk about this right now?
Sizi diyor o kadar uzaktan tanıdım ki.
Or ever again?
Don't worry about it. I did what you had to do.
Altyazıları takip etmeyenler için burada yardımcı olmaya çalışıyorum. Atmosferin tadını çıkarıp altyazıları okumuyorsanız eğer siz de benim gibi.
You ever get the feeling you'd be better off in a different line of work?
To be honest with you, not really. This is what I am. What I'm good at.
Yeah.
Şimdi
And I guess it pays a hell of a lot better than being a fucking taxi driver.
abi
I was thinking About skipping town after that business at the hotel. But where am I gonna go? What am I gonna do? That's why I came to see you.
Evet.
So I was your last resort, huh?
Clemente ailesi ortadan kalktıktan sonra yani şehri terk etmeyi düşünmüş ama ne yapacak?
Thanks.
Nereye gidecek ki?
Hey, not for nothing. How come you came to see me and not Joe?
Look, Joe's solid, but I wouldn't exactly want him speaking on my behalf. You know what I mean?
Tabii.
<laughs> Yeah.
Önceden Joe'nun patronuydun.
Can't argue with you there.
Şimdi gidip Joe'dan nasıl yardım isteyeceksin ki? Şöyle ters yön yapalım mı? Yapalım abi. Hatta bak şöyle bir hareket yapayım size. Hoppa. Vurmadım. Çok fena kullanıyorum ama he. Henry. Gel bakalım çocuğum. Ekmek kapısı açayım sana. Gel. Korona var, iş yok. Burada ekmek var, gel. Pis işler dönüyor ya.
Hey.
Hey, Vito.
You got that money for me?
Always keep my word, don't I? Here you go.
Tabii Clemente ailesini ortadan kaldırdığımız için ödeme almamız gerekiyordu.
Don't spend it all in one place.
Oh yeah.
Thanks. Where's Joe?
He was here before, but then he left.
Kaç para verdiler lan acaba?
Looked pissed off. Though lately, he always looks pissed off.
Tabii Joe depresyonda hala. Marty öldü moruk, kolay değil.
Listen, I need to talk to you about something.
Adamın kardeşi yani.
Well, what is it important? I'm busy with Vinci right now. He's planning to make a move on us, and we don't know how or why. I gotta sort this shit out.
Yeah, well, I think it's worth hearing me out.
Vinci ailesi harekete geçmek istiyor diyor.
All right, go ahead, but make it quick.
Neden? Niçin?
All right, a guy I know who worked for Clemente called me.
Henüz bilmiyoruz diyor.
He's worried. He's not sure if we'll be going after the rest of Clemente's guys or not.
Oh, that's good. As far as I know, the boss ain't planning nothing at this point, unless they try something stupid.
Evet. Clemente'nin adamlarının peşine düşecek miyiz? Yavaş yavaş konuyu açıyor abi.
Okay, well, this guy also asked me if he could come work for us.
Yeah? Who is it? Was he a friend of yours?
I did a few jobs with him for Clemente.
Tabii ki.
Really knows his shit.
Getir konuşalım.
Okay, tell him to stop by.
Aynen. Söyle bir yer orası.
He's here right now.
Abi zaten burada.
He is? <laughs> All right. Go get him, then.
Yani rakip ailenin gangsterini bizim mekana kimseye sormadan nasıl getiriyorsun abi ya?
Eddie, this is Henry Thomas. Henry, this is Eddie Scarpa.
Pleased to meet you, Mr. Scarpa.
Don't call me Mr.
Güveniyor işte.
Scarpa. My friends call me Eddie. Now take a seat, Henry.
Dur bakalım Henry.
So, Vito tells me you want to join up with us.
Tabii kime katılacak?
Yeah, I'm out of work right now, and I don't want to make a big deal out of what happened.
Now that's good thinking. Tell me something first, Henry. Were Clemente and Vinci planning anything against our organization?
Evet.
Okay. I usually keep my nose out of things like that. But I was with Luca Rio once at Leo Galante's place, and Luca was going on and on about Falcone being involved in some dirty business and that something should be done.
Clemente ailesinin patronu da ortadan kalktı. Bir sürü üyesi ortadan kalktı. Şu anda biz Falcone ailesi olarak şehre hakim olmaya
I think he was trying to turn Vinci against you.
gözüken adaylardan birisiyiz.
That bastard. I'll bet he was talking about drugs all the while he's dealing them himself.
En önde olanı biz olmak istiyoruz tabii.
He knows that Vinci is totally against us.
Vinci ailesiyle çekişeceğiz bunun için.
Yeah, probably fooled the old man good. So that's why he's planning to move on us. Now we gotta hit him first.
Again?
Hey, if we don't act, Frank will.
Hoppa.
First, we gotta get rid of Galante.
Without him, Frank's fucked, you know?
Aynen. Galante. Frank Vinci'nin sağ kolu Leo Galante bizi ceza...
I wanted to keep you out of it, but I didn't have anybody else who could pull off a job like this. Now I'm thinking this could be the perfect opportunity for Henry here to prove himself.
Ramiz dayı ya. Biz ezelsek o da Ramiz dayı yani. Bizi cezaevinde yedi içirdi.
What do you say, Henry? You up for it?
If it means I'm in when the job's done, sure.
Allah razı olsun. Dövüşmeyi öğretti.
Exactly.
4 senemizi çaldı bizim.
Take care of Leo.
Onun sayesinde 4 sene erken çıktık.
Now, what about you, Vito? I'd feel a lot better if you went with Henry to make sure everything goes smooth.
Şimdi bize diyor ki git Galante'yi öldür.
And I don't mean you gotta whack the guy. Just drive there, wait until it's done, and drive back.
Bak.
But if it don't feel right, I can ask somebody else instead.
11. bölüm.
What do you say?
4 kez tahmin, 4-5 kez tahminde bulunduk Vito'nun hal ve hareketleri, olayın
Sorry, I can't do this. Leo was like a father to me back in the can.
Yeah, I understand.
gidişatına vereceği tepkilerle ilgili.
It looks like you gotta take care of this yourself, Henry.
Bence öldürmeyecek abi.
You can hire some help if you want, but you gotta do this so nobody suspects it was us.
Ben olsam öldürmezdim abi. Ne desek onu yapıyor Vito, biliyorsunuz.
Leo lives in my book.
Got it, don't worry. It'll be done today.
Yani biz ne yapmayı yakın görüyorsak kendimize, Vito da onu yaptı bugüne kadar.
Okay, I better get going then. See you later, Henry.
O yüzden zaten bu oyun efsane abi.
It's a good thing you brought him here.
Sizin aklınızdan geçen, doğru olanı düşündüğünüz şeyi yapıyor oyunun kahramanı.
Even if he screws up, nobody'll know it was us.
I don't think Henry's gonna screw it up.
Bakalım.
That's good. Well, Vito, I got nothing else for you today, but drop by tomorrow, okay?
Yeah. I'll see you later.
Biz gitmiyoruz. Henry tek başına gidip öldürüyor ve saygı kazanmak için bunu yapmak istiyor. 3000 dolar mı? Come on man.
Ciao,
Koskoca bir aileyi ortadan kaldırdık. Come on man. Oh yeah. Henry'den önce şey yetiş diyor baba. Henry'den önce yetiş. O süre falan var. Yetişebileceğiz mi sizce? Abi bayağı uzak. Bayağı uzak, yapıştıralım. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Artık araba kullanabiliyorum ya. Birisi önüme falan kırmazsa, polis falan peşimize takılmazsa. Bak nasıl dumanlar mumanlar çıkarttırıyorum yani. Abi ben olsam cezaevinde bana arka çıkan, beni odasını benimle paylaşan, beni kendi çocuğuymuş, kardeşiymiş gibi davranan, babam diyebileceğim bir adama suikast girişiminde bulunursa ben de engellemeye çalışırdım. Vito da öyle yapıyor. Git dedi. Oyun bize git dedi. Galante'yi uyar dedi. Şöyle bir şey olabilir mi? Falcone ailesinden atılıp Vinci ailesine katılabilir miyiz bundan sonra? Olabilir ama çok çok abi işte. Çok acayip stratejiler bunlar yani. İkili oynamak, iki aile içinde çatışmak, savaşmak, laf yetiştirmek, bunlar aslında doğru şeyler değil abi. Ve Vito şu anda aileleri umursamadan kendisi için doğru olduğunu düşündüğü şeyi yapıyor. Benim için de doğru olduğunu düşündüğüm şey budur. Çünkü köprüyü geçerken Nasıl lan? Dereyi geçerken eşek değiştirilmez. Köprüyü geçerken öyle bir söz yoktu lan. Köprüyü geçerken diye bir şey yoktu ya. O şeydi. Ayı ayıyı, dayı dayıyı. Nasıl? Ha, köprüyü geçene kadar ayıya dayı de. Evet, şimdi oldu. Köprü. Aga süre ciddi ciddi süremiz var daha, dur. Bence yetiştik. Şuradan mı giriyorum? Evet. Evet. Çabuk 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 çabuk. Oğlum koş lan. Allah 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 Allah. Aç aç aç.
Leo!
Leo. Galante babacığım.
Leo, you here?
How the hell did you get in here? Get out of here. I'll shove this gun up your ass.
Leo, Leo, put it away.
Aha silah çekti bize.
Hey, Vito.
Vito, what the hell are you doing here?
Ruh hastası.
You could have called
Leo, there's no time to talk. You gotta get out of here. Quick, they're in.
Şimdi konuşmanın zamanı değil dostum. Seni öldürmeye geliyorlar.
upstairs.
Hadi buradan gidelim. Go go go.
My feet are getting cold. You want a drink?
Oh, I want a drink. What the fuck is wrong with
Okay, so what's happening?
Allah Allah. İçki iç. Lan bunun acaba Henry'yi Leo mu yolladı?
Look, Falcone wants you dead. The guys are on their way. You gotta get out of here.
What? Why the hell would I do that?
Henry'yi Leo yollamış olabilir mi?
Falcone heard Vinci's planning to make a move on him because Clemente lied and said he was in the dope business.
Vito sakin ol ama bak böyle yapma. Bizi germe.
Carlo Falcone is in the dope business.
Bizi heyecanlandırma kardeş.
Everybody knows that. Clemente tried to muscle his way into the business, so Falcone got rid of him. Now he wants to get rid of us, too, before we make a move.
Aha zaten düşünmüş o her şeyi biliyor.
I got my sources.
Çok ilginç.
Why did you come here again?
Why? What are you getting senile on me? Because they're gonna kill you. Stop talking, for Christ's sake. Get dressed and let's go.
Abi çok arkadan bir saat sesi geliyor bak tık tık diye.
Why don't we just get rid of whoever Carlo sent to We got the advantage. They don't know we're expecting.
I can't do that.
Süre doluyor, onu hissettiriyor sana yani.
I know the guy. I'm actually the one who got him the job.
Henry yolda çünkü Henry evini biliyor, onu öldürmeye geliyor.
You hired your friend to whack me?
No, not exactly. Look, I don't have time to explain.
Henry'yi mi öldüreceğiz acaba?
He's gonna be here any minute.
Okay, wait here. I'll get dressed.
Bu arada ben sizinle konuşurken alt yazı falan okumuyorum ya.
Shit, too late. They're here.
Sonra bir daha oynuyorum bu bölümleri abi.
Shit, Henry can't see me here.
Ne olup ne bittiğini çözmek için bir kere daha oynuyorum.
We gotta hide, quick, before he comes up.
Ama şuna emin olun abi. İlk defa sizinle oynuyorum abi. Sizden daha önce oynamadım.
Hey, we could hide under the bed.
You gone nuts?
Gel gel banyoya girelim gel. Gel gel.
Hey, maybe we could hide in the shower.
That ain't the brightest idea I ever heard, kid.
<laughs> Evet. Buraya mı saklanacağız? Buraya saklanalım. Evet, çıkış yok.
Maybe we can fit in here.
You gone nuts?
What are you doing here?
Hayırlı işler geldi.
Take it easy, Henry. Put the gun down and send the guys away. I'm gonna explain everything.
Eleman geldi moruk.
Boys, wait for me outside. If I don't come out in a few minutes, come looking for me.
Telefonla mı konuştu o?
Take a seat. What the hell is going on here?
Look, Henry, Leo's a friend of mine, all right? He helped me out when I was in prison. He pretty much saved my life. And he's the reason I got made. Look, I didn't know he was gonna put a contract out on him.
Doğru.
I had to warn him.
Doğru konuşuyor.
You gotta understand.
Yeah, but you gotta understand that I can't afford to screw this up. If I let Leo go, Falcone will think I fucked him on purpose and he'll have me killed.
Bu da doğru diyor şimdi.
Hey, I'm your friend here. I do the same thing for you.
Bence Henry'yi öldürelim moruk.
You know, this has nothing to do with friendship, Vito.
Zaten kaç bölümdür yok ortada.
This is business.
İşe yaramıyor.
And if I screw up, I'm done. I can't let him go. I took a contract and I gotta finish the job. If you don't want to watch, you can leave. And don't worry about me. I won't tell anybody you were here.
Mevzuya bak ya.
Look, Leo told me that all of this is because Falcone's into drugs. He's breaking the rules and he wants to get rid of anybody who knows about it.
So what? The only people who aren't breaking those rules are Frank Vinci and Leo here. And those aren't the people who pay me.
Aga mevzuyu anladınız mı?
Vito, thanks for everything.
Vinci'nin patronu uyuşturucu ticaretine karşı.
Years now. You've had a long, good life. And it's not worth risking your neck to buy an old man a few more years.
Leo da uyuşturucu ticaretine karşı.
Leo, there's gotta be a way.
Ama geri kalan bütün aileler uyuşturucu işini yapıp daha fazla para kazanmak istiyor abi.
Vito.
Dolayısıyla da ne oluyor abi?
Sorry, Vito.
Bu arada bu yaka beni çok rahatsız etti abi.
I won't tell anybody you were here.
Bu kazağı bir daha giymeyeceğim.
Just make sure nobody sees you leave.
Mikrofona şey yapıyormuş gibi geliyor. Böyle ilikleyince sıcaklıyorum. Açınca üşüyorum baba. Dur şöyle yapayım bakayım ne olacak. Oğlum bunun düğmeleri falan acayip değişik kazak lan bu. Uykudan kalktığım gibi oyuna oturdum bu arada. Uyku yatmadan önce oyuna oturuyorum. Uykudan kalktığım gibi oyuna oturuyorum. Aha. Oğlum gitsene lan. Kaç buradan dedi ya sana Frank. Henry. Frank kim? Frank diye bir karakter olsa güzel olmaz mı? Aha.
You owe me big for this one, pal.
Bunu bana borçlusun ahbap.
What?
Sen bize borçlusun.
Hey, kid.
Sen bize borçlusun Henry.
You want a drink?
Bak.
What the hell happened?
Clemente ailesinden biri olarak seni öldürebilirdik kapımıza geldiğinde.
A friend and I made a deal. I'm gonna disappear. There's nothing left for me in this town anyway since my wife passed. And I was planning to retire someplace warm anyway.
Karım olduktan sonra. Evet.
Well, first, let's get out of here before your friend changes his mind.
Tren istasyonuna. Yürü. Yapıştır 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 yapıştır. Acelemiz var mı? Yok. Saat yok. Hacı abi bu arabadan şununla gidelim ya. Nasıl? Gel yavrum gel. Ölmeden önce sana son şeylerini yaşatayım gel. Hadi bakalım.
Okay, Vito. Now get me over to the train station if you wouldn't mind.
Ölmeden önce... Yo ölmeyecek bence ya.
This town's been good to me. Now it's time to say goodbye.
Hoppa güzel vurduk.
You gonna go there in your PJs?
Damn right I am. I'd rather be alive in my pajamas than dead in a three-piece suit.
Kimseye görünme dedi sadece. Pijamamla ölmek istiyorum diyor. Geber.
You, gonna tell Frank what happened?
Of çok güzel değil miydi araba?
Sure I am. But don't worry, I ain't gonna mention your name.
Bu arada oyunda mevsimlerin, yılların,
I have enough to worry about as it is.
Thanks, Leo.
günlerin geçtiğini size o kadar güzel hissettirmişler ki.
You know, this whole thing got complicated real fast, you know?
Yani araba modellerinden, havanın sisli olmasından,
Of course it did, Vito. What did you expect? You swear the oath, you put on a fancy suit, and then it's one big party?
sokaktaki kalabalıktan,
Carlo's always been a shady bastard. Even for guys in this business.
egzozdan çıkan dumana kadar, lastikten çıkan dumana kadar
I've been warning Frank about him for years.
So what are you gonna do now?
hissedebiliyorsunuz ve o yıllarda gerçekten mükemmel bir hareket.
I'm gonna disappear. Let things run their course. I'm gonna take the first train to Lost Heaven.
Yaşar. Yaşar geriliyor.
Some phone calls, settle my affairs.
Mükemmel bir atlayış.
And then I'm gonna head for the airport. I'm gonna go someplace warm.
Ya Leo.
This time tomorrow, I'm gonna be sitting on a beach somewhere, sipping one of them fruity drinks with the umbrella in 'em.
Leo bak. Bak bak nasıl öne gidiyor görüyor musun? Hoppa Leo.
One thing's for sure. If Carlo wants me dead, then standing around here is like buying a one-way ticket to the morgue.
Nerede bu tren garı ya? Ne konuştu?
You That a little drastic?
No, I've been meaning to retire anyway. When you get to be my age, Vito, then all this squabbling starts to seem a little pointless.
Hadi git.
Frank's never gonna change. He's a brawler.
Güm.
Nowadays, he just listens to the young hotheads because they tell him what he wants to hear. If he wants to be some kind of wise guy sheriff and go after Carlo, then he can do it without me. I'm just sorry I got you into this mess. All right, here it is. Thanks for everything, Vito. Just promise me that you're never going to be as stupid as you were today, risking your neck like this just to buy an old man a few more years.
Ne konuştun be oğlum?
Enjoy your vacation, old man.
Hadi. Eve git. Çok hızlı, çok seri oynamak istiyorum. Hemen neler olup biteceğini görmek istiyorum. Yapıştırıyorum aga. Bu arabadan garajda bir tane var. Bu şeyin. O öldürdüğümüz adamın adını hep unutuyorum ya. Clemente'nin bıyıklısı var ya, bizi 5000 dolar dolandıran. Üçkağıtçı. Onun arabası bu. Ulan bunu Bruski'ye götürüp ezdirsek kaç para eder acaba ya? Ya da deriye götürüp satsak. 9755 dolar paramız var. Paraya ihtiyacımız yok. Şimdi Leo kısaca şundan bahsetti abi. İşte ben zaten ceketimi asmışım. Hani bırakmışım bu işleri. Zaten ölmekten başka yapabileceğim başka bir şey de yok. Bıraksaydın ölseydin. Kendini niye tehlikeye attın? Bak beni pişman ediyorsun. Kendimi kötü hissediyorum seni bu işlere bulaştırdığın için. Polisi görüp hemen 40'ın altına düşüyoruz bu arada. Dedi. Ama işte şöyle abi. İnsanlar ikiye ayrılır. Kendisi için doğru olanı yapmak için mücadele edenler ve doğru olanı yapmak için mücadele edenler. Yani benciller, egoistler ve adamlar. Arkadaşlar, Vito adam ya. Scaletta adamın dibi ya.
Frankie, what are you doing here?
Hoppa.
Vito, I don't know what to do. I can't go back home. I don't want to see him ever again.
Bak.
Whoa, what happened?
Bak.
See who?
Eric!
Your husband, why?
Hoppa.
He drinks and he parties all the time, and
Kocası evde parti yapıyormuş.
Whoa, whoa, does he hit you?
No, but he's seeing somebody. I know he is.
Does he hit you?
Sometimes.
Son of a bitch, I'll kill him.
No, Vito, please don't hurt him. I just thought you could talk to him. He'll listen to you.
Where is he?
I don't know.
Onun var ya şırıngayla kan alacağız bir tarafından ya.
He has a friend who lives on River Street.
Şırıngayla kan alacağım bak.
That's
All right,
Benim kardeşime
usually where he is.
it's gonna be all right. All right, listen, hey, when you feel better, you go on home.
vuruyorsun sen.
I'll talk to him. Look, if that bastard doesn't come back today and apologize, you call me.
Kardeşime vuruyorsun.
Don't worry.
Gözümü döndürme oğlum benim.
I have a feeling he will.
Okay, Vito, but please don't hurt him. Please.
Don't worry. I'll go talk some sense into him, okay?
Sen benim nickname'imi biliyor musun? Benim nickname'im CoCoBoNCo. İzlemeyin. İzlemeyin. Bir dahaki bölümü de izlemeyin. Hoşçakalın.